Kardeşler, bu son yıllarda internet nedir, ne değildir, ya bunu ne edeceğiz, bunun hükmü nedir, caiz midir, mekruh mudur derken, bir de sosyal medya diye bir şey çıkarttılar karşımıza. Birileri planlayarak mı çıkardı? Yoksa bu sosyal medya dedikleri şey kendiliğinden bu büyük gelişmenin ürünü olarak mı çıktı? Doğrusu onu da anlamış değilim. Çünkü yani bir planlama sonucu çıkmış olsa bu kadar akıllı bir insan var mı yeryüzünde? Bu kadar büyük planı yapacak, bira içmekten vakit bulan kaç gavur kaldı dünyada diye de düşünüyorum. Böyle bir kafam da karışmış oluyor ama her halükarda bir sosyal medya dedikleri şeye dair bizim bir fıkhımızın, itikadımızdan, iman ve amel anlayışımızdan kaynaklanan uygulamamız muhakkak bulunması lazım. Aksi takdirde biz basit bir cep telefonu olarak gördüğümüz şey, ailemizin çökmesiyle sonuçlanacak bir faciaya götürebilir bizi. Çocuğumuzu kaybettikten sonra ona aldığımız telefonun kaça mal olduğunu anlamış olabiliriz. Filan karne hediyesi olarak aldığımız şey, benimle çocuğumun ayrıldığı yolların kesiştiği ilk uygulama belki de bunu ben fark etmiyor olabilirim. Bu sebeple sosyal medyanın sosyal imtihan olduğunu müdrik olmalıyız biz. Evet, buna sosyal medya denebiliyor. Filanca Twitter denebiliyor, bilmem ne deniyor olabilir. O onun çok basit bir ismi. Ben buna sosyal imtihan diyorum. Sosyal imtihan. Tıpkı evlenmek de benim için sosyal bir imtihan zaten. Evlenmesen zinaya düşüyorsun. Evlensen başını belaya sokuyorsun. Evlen mi, evlenmeme mi? Yani ev tutsam, yani bir kadınla bir erkekle evlenmenin ötesinde ev sahibi olmaya evlenme diyeyim ben. Ne güzel köprü altında yatsan, kira yok, bir şey yok, şükürler olsun, devletin ömrü uzun olsun, köprünün altında yatıyorsun. Eve girsen kira veriyorsun, kira vermeyince icraya gidiyorsun. Bunun adı işte imtihan. Atamıyorsun, tutamıyorsun. Şu ateş denen şey bela mı bela. Evlerimize ateş sokmasak da yangın çıkmasa olmaz mı yahu? Görmüyor musun? Evler yanıyor, insanlar içinde yanıyor. Kömürden zehirleniyor insanlar. Kaldırın kömürü dünyadan da rahat edelim kardeşim. Denebiliyor mu böyle? Kaldır oluyor mu? Kaldırdın, gaz getirdin, daha toplu zehirlenmeler oldu bu sefer. Kömür bir evi yakıyordu, şimdi gaz ne demek? Şehrin her yeri dinamitlenmiş gibi. Nereden tutuşturursan bütün şehir havaya uçacak.
İmtihan budur. Buna imtihan, Adem Aleyhisselam'dan beri insan oğlunun atamadığı, atamayacağı, asla atamayacağı olay budur işte kardeşler. Lanet olsun kadınlara, kahr olsun erkekler demekle olmuyor böyle. Hem ömrün boyu bu kadınlarla uğraşılmaz, uğraşılmaz diyeceksin. Sonra da tıpış tıpış mehrini verip yalvaracaksın seninle evlensin diye. Hem doğduğundan beri annen, teyzen hep beraber bu erkeklerin kabalığı, sabalığından konuşacaksın. Sonra da canım erkeğim diye yalvaracaksın, kocan olacak. Böyle büyük konuşma dünyası değil, konuştuğunu bilip konuşma dünyasındayız biz. Bol bol palavra atmak değil, ne konuştuğunu bilmek gerekiyor. Rabbim bizi böyle imtihan etmek istiyor. Bu imtihanı kazanmak zorundayım. Nasıl? Yani kadına sövüp lanet edip atmakla olmuyor bu iş. Ama ne yapıyorsun? Sen ve o Allah'ın şeriatına teslim olarak huzurlu bir yuva kurmaya çalışıyorsun. Bu huzurlu huzursuz her nasıl olursa olsun karşılığını da Rabbimizden cennete alacağız, adın cennetlerinde keyif süreceğiz diye huzurlu bir, umutlu bir bekleyiş içerisinde oluyorsun. Karşına hangi imtihanı çıkarırsa Allah, kömür müydü, gaz mıydı, yok odun sobası mıydı, ayrıt etmeden onunla ısınıp yanmamaya çalışıyorsun. Yakmadan ısıtsın seni istiyorsun. Aynı şekilde Allah önüne sosyal medya veya siyaset medya, artık adını ne koyarsan koy, ıvıtır, tıvıtır, lıvıtır, isim uydur gitsin. Yani bir isim ne çıkarırsa Allah, bunu bir bakarsın. Bunu dinin, insanlığın, sıhhatin, toplumun, akraban açısından yararlı tarafları varsa kullanacaksın. Hayır, bunun hiçbir melanet, bunda hayır ebedi yok diyorsa tekmeleyeceksin, gidecek. Mümin başından savan değil, başına dert almayan insandır. Baştan savmak kaçmaktır. Başına dert etmeden kullanmak da akıllı olmanın işaretidir. Televizyonda bir kere yanıldı müminler. Tü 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 diyerek, Ayet-el Kürsi okuyarak, Cin suresi okuyarak şerrinden kurtulmaya çalıştılar. Cin suresi okudukça o cinleşti daha fazla. Bir işe yaramadı.